Esnek çarpışmalara devam edelim. Esnek çarpışma ismi üstünde esnek olan, yani momentumun korunduğu çarpışma durumlarıdır. Burada şöyle basit bir eşitlik türetebiliriz. Örneğin iki tane cismimiz olsun. Bunlar birbirleri çarpışsınlar. Burası M bir V bir olsun. Burası da aynı şekilde M iki V iki olsun, değil mi? Bunlar bir şekilde birbirine çarpıştı. Bu ilk durum olsun. Hatta şöyle yapalım. Burası I. Aynı şekilde burası da V iki I. Çarpıştıktan sonra da ne olsun? Bunlar ters yönlere doğru hareket etmiş olsunlar. Tabii her zaman bu olmak zorunda değil. Ama ikisinin de hızlı olduğunu ve kütlelerin birbirine yakın olduğunu hayal edelim. Farklı durumları sonra konuşacağız. Ne olacak bu sefer? V bir son, burası da V iki son olacak. Şimdi kural neydi? Momentumların başlangıcıyla son durumun toplamının sıfır etmesi gerekiyor. Yani momentumların girişiyle çıkışının eşit olması gerekiyor. Aynı şekilde bu birinci durum. Kinetik enerjilerin de eşit olması gerekiyor. Tabii kinetik enerjileri eşit fakat kendi aralarında paylaşacaklar. Yani ilk durum, son durum kendi arasında bir şekilde kinetik enerji ne yapacak? Paylaşacak. O yüzden bunları da bu şekilde ifade etmiş olalım, değil mi? Peki bunların arasında momentum ve hızla ilgili bağlantılar kurmaya çalışacağız ve son hızları tahmin etmeye çalışacağız. Çünkü zaten cisimlerin kütlelerini biz biliyoruz, değil mi? Onları ölçtük en baştan, ne olduğunu biliyoruz. Ama son durumda neyi öğrenmek isteyebilirim ben? V birin son hızı ne olabilir? V ikinin son hızı kütleye bağlı olarak ne olabilir? Esnek çarpışmalarda aslında aradığımız durum tam olarak budur. Peki birlikte bakalım. Önce ben momentumları yazıyorum. Momentumlarda ne olacak? M bir V bir I artı, değil mi? Şuraya M bir diyelim. M iki V iki I eşit olmalıdır. M bir V bir son artı M iki V, pardon şurası V iki M bir, ha, M bir olacak, doğru. Hata yok. Burası da ne olacak? M iki V iki son olmak zorunda. Bu eşitliği sağlamak zorundayız. Bu momentumla ilişkili olandı, değil mi? Bir de aynı şekilde şunu belki A yazsak daha iyi olur. Bir de kinetik enerji formunu yazalım. Yine giriş kinetik enerjileri çıkış kinetik enerjilerine eşit olmak zorunda. bir bölü iki, tabi burada hiç sürtünme mürtünme falan hiçbirisinin olmadığını hayal ediyoruz. bir bölü iki M bir V bir i'nin karesi artı bir bölü iki M iki V iki i'nin karesi eşit olmalıdır. Yine aynı şekilde bir bölü iki M bir V bir sonun karesi artı bir bölü iki M iki V ikinin sonu karesi. Bu durum sağlanmak zorunda. Şimdi ben bu iki denklemi ne yapıyorum? Taraf tarafa bölüyorum. Ama şöyle yapıyorum. B'yi A'ya bölüyorum. B bölü A yapıyorum. Peki B bölü A yaparsam ne çıkar? Tam tersini yapabilirsiniz bu arada. B bölü A yaparsam burada üst tarafı toparlıyorum. Mesela ne oluyor? Şu M bir, M bir buraya geçmiş olsun. M iki de aynı şekilde bu tarafa geçmiş olsun. Tamam mı? Bunu şurada, yani şuradan şunu anladınız ne olacağını. Şurada çok kısa bir şey anlatmam gerekiyor. Sonra sağ taraftan devam edeceğim. Şimdi bakın bir bölü iki M bir dedim. Paranteze alıyorum bunu. V bir i eksi V bir son. Bunların tabii kareleri de var. Burası böyle olacak, doğru mu? Diğer tarafta aynı şekilde bir bölü iki M iki olacak. Bu sefer bakın dikkat edin. Burada V iki S var. V iki S'in karesi. Burada ise V iki I var. Değil mi? O da burada. Şöyle karesi var. Şimdi burada zaten şunlar sadeleşti gitti. Ha, pardon, sadeleşme. Şu bir bölü ikiler sadeleşti gitti. Ama M bir ve M iki yani kütlelerin ne olduğunu bilmediğimiz için kalıyor. Dikkat edin. Yani eşit olmadığı için kalıyor daha doğrusu. Burada dikkat edin, bu karelerin toplamı olarak ifade edilebilir. Yani nasıl yazarım ben bunu? V bir I eksi V bir son, doğru mu? Çarpı V bir I artı V bir son. Bunu böyle yazarım. Aynısını burada da yazarım. Bir daha tekrarlamıyorum. Burada bir yazmaya çalışalım toparlayarak. M bir ne oldu? V bir I V bir S, değil mi? Aynı şekilde V bir I artı V bir S. Burası böyle oldu. Bölü dedim. Aynı şekilde şu B bölü A yapıyoruz ya. A'daki kütleleri de bir araya topluyorum. Yine V bir buraya geçecek. V iki diğer tarafa geçecek. Doğru mu? O zaman ne oldu orası? M bir dedim yine. Şöyle yaptım. V bir aynı şekilde I eksi V bir son oldu. Eşittir dedim. Bir diğer tarafı yazalım. Burada da şunlar var arkadaşlar. Şu kısım var. Bakın şunu yazmam gerekiyor. Burada da ne oldu? M iki bu sefer V iki S eksi V iki ilk, V iki S artı V iki ilk oldu. Bunu da aynı şekilde ne yaptım? M iki dedim. Şuradaki ifadeyi kullanarak devam ediyorum. Ne oldu? V iki S'den V iki ilki çıkarttım. Şimdi burada tabii çeşitli şeyler sadeleşecek arkadaşlar. Net şekilde. Birlikte bakalım neler sadeleşiyor. Dikkat edin, M birler gitti. M ikiler gitti. V bir i ile aynı şekilde buradaki V bir i gitti. Burada da aynı şekilde V iki S ile V iki i, pardon bu değil tabii, değil mi? Diğeri gitti. Sonuçta ne oldu? V bir i artı V bir son eşittir V iki son artı V iki ilk oldu. Bu türettiğimiz en önemli denklemlerin birincisi diyelim arkadaşlar. Bu bir kenarda dursun. Şimdi gelelim bu denklem üzerinden diğer işlemleri yapmaya. Ben burada neyi arıyorum demiştim? V bir S'yi ya da V iki S'yi. Doğru mu? Varsayalım V bir S'yi bulmak istiyorum. Ne yapacağım? V bir S'yi yalnız bıraktım burada. Bunları diğer tarafa aldım. V iki S artı V iki I eksi V bir I dedim. Bu denklemi ben momentum denkleminde yerine koyarsam, yani türettiğim A denkleminde A denkleminde yerine koyarsam ne olur? Birlikte bir inceleyelim bakalım ne çıkıyormuş. V bir I yerine koydum. Buraya M bir dedim. V bir I dedim. Artı M iki V iki I dedim. Diğer tarafta ne oluyor? Artık yerine koyuyorum. M bir V bir S yerine yerine koyduğum zaman V iki S artı V iki I eksi, ben burada bir şey mi atladım? V bir S'yi bıraktım. Şurası V bir I olacak değil mi arkadaşlar? Şurayı yazmamışım. Düzeltelim. Eksi V bir I olacaktır. Doğru mu? Artı olacak tabii bir de ne var? Bir de M iki V iki S var. Şimdi son duruma dikkat edelim. Elimizde neler var? V bir I var. V iki I var. Aynı şekilde öbür tarafa geçtim. V iki I var. V bir I var. Değil mi? Hep ilkler var. Son hız cinsinden sadece elimde ne kaldı? V iki sonlar kaldı. Değil mi? Bak burada bir tane V iki son var. Aynı şekilde burada bir tane V iki son var. Ben burada V iki S'leri yalnız bırakırsam neye ulaşırım? Elimdeki ilk bilgilerle, yani M bir V bir bilgileriyle ya da M iki V iki bilgileriyle son V iki hızına. Değil mi? Yani ilk bileşenlerden son bileşenlere ölçmek istediğim son hıza ulaşabilirim. Tabii ki V ikiye ulaşıyorum. Hemen yazıyorum burada. V iki S yazıyorum. Bu işlemler dediğim gibi bunları açıyorum. Ondan sonra V iki S parantezini alıyorum. Son durumu yazacağım. Burada uzun uzun uzatmayacağım arkadaşlar. Ne çıkar? V iki S iki M bir bölü M bir artı M iki çarpı V bir I artı M iki eksi M bir bölü M bir artı M iki, bunu da şu şekilde yaptıktan sonra V iki I sonucuna ulaşırım. Dediğim gibi bakın elimdeki ilk verilerden, değil mi? Birincinin ikincinin hızı, birincinin kütlesi ikincinin kütlesinden son V iki S hızına ulaşmış oldum. Aynısını V bir S için de yapabilirim. Bu sefer de ne yapacağım? Burada V bir S için yaptığımı V iki S için yapacağım. Yine B denkleminde, pardon A, düzeltelim, A denkleminde yerine koyacağım. O zaman da V bir S'ye ulaşırım. V bir S'ye ulaştığım zaman da şöyle bir denklem çıkar. M bir eksi M iki bölü M bir artı M iki V bir I artı iki M iki M bir artı M iki. Yani bunu türetmek oldukça basit olduğu için buradan sonrasını özellikle türetmedim. Tamamen aritmetikle ilgili parantez alıyorsunuz. Tek yaptığınız şey bu. Sonuçta bu iki denkleme ulaşıyoruz arkadaşlar. Ve biz bir esnek çarpışmada cisimlerin son hızlarını bu şekilde hesaplayabiliyoruz. Şimdi bu denklem üzerinden biraz yorum yapalım. Bu arada hani sorularda şu son denklemleri de ezberlemenize gerek yok. Biz konu anlatımında hani bunu gösteriyoruz ama aslında bütün soruları esnek çarpışma ile ilgili ister açılı olsun ister açısız olsun bu iki denklemle çözüyorsunuz. Yani şu iki denklem üzerinden aslında enerji korunumu, momentum korunumu ile bütün soruları çözüyorsunuz arkadaşlar. Şimdi devam edelim. Yine de biz kitaba bağlı kalıp bir iki tane daha detay verelim. Şimdi burada bazı özel durumlar var. Hemen çok kısa şekilde bunlardan bahsetmek istiyorum. İlk özel durumumuz şu arkadaşlar. Eğer bir kere şu denklemlerimizi alalım, değil mi? Şu denklemlerimizi buraya alalım istiyorum ben. İki tane denklem türettik burada. Doğru mudur? Onlar da şunlar. Aynısını kopyaladım. Özel durumlar dedim buraya. Bir. Bize cisimlerin neyi verilir en başta? İlk hızları verilebilir, kütleleri verilebilir. Son hızlarını bilemeyiz, değil mi? Zaten bunu hesaplamaya çalışıyoruz. Bu durumda M bir eşittir M iki olursa ne olur diye araştırıyorum. Bakın M bir ile M iki birbirine eşitse herhangi bir denklemde M bir ve M ikiyi M olarak ifade edebilirim. Yani ne olur burada? Aslında bunların hepsi M olur. Doğru mudur? Bu durumda yerine koyarsam, örneğin V iki S'yi araştıracak olursam ne olur? iki M bölü M M, iki M olacak burası da, değil mi? Çarpı V bir I olur. Artı, burada da aynı işlemi yaparsam burası zaten sıfır çıkacak değil mi? Bunu görmeye, bunu göstermeye bile gerek yok. M iki eksi M, üst taraf sıfır çıkıyor zaten. Burası gitti. O zaman ne oldu? Bunlar da sadeleşti. V iki S aslında neye eşitmiş? V bir ilke eşitmiş. Yani son hızımız ilk hızımıza eşitmiş. Aynısı arkadaşlar diğer durum için de geçerli. Yani V bir S'de de yerine koyarsanız yine ulaşacağınız sonuç V bir S'nin de benzer format, formatta V iki i'ye eşit olduğunu görmek olacak. Yani hızları aslında bir yerde değiş tokuş ediyorlar. Bu birinci özel durum. İkinci duruma bakalım.
iki. Varsayalım ikincimizin hızı, yani ikinci kütlemizin hızı sıfır. Yani durgun, değil mi? Durgun. Bu durumda ne olur? Aslında hayal ettiğimiz şey şu. M birin bir hızı var. M bir ve V bir. Bu geliyor bir cisme çarpıyor, değil mi? M iki kütlesine çarpıyor. E son durum ne olur? Son durum ne olur diye hayal ediyoruz. Yine denklemde yerine yazıyorum. Bu sefer ne dedik? V iki i'miz sıfır değil mi? İkinci cismimiz sıfır. O zaman bakın ilk denklemde yerine koyuyorum. V iki S ne olacakmış bakalım. Bir kere V iki i'yi sıfırladığımız zaman ikinci kısım gidiyor. Yani artı ikinci kısım gidiyor. Ne kalıyor o zaman geriye? iki M bir M bir artı M iki değil mi? V bir i kalıyor. Artı sıfır oluyor değil mi? V iki sıfır çünkü. Demek ki ne oluyormuş? Otomatik olarak bu denklemin sadece birinci kısmı geçerli oluyormuş. Sadece kütleler ve birinci hızına bağlı olarak ifade edebiliyormuşuz. Aynısını diğer için yaptığım zaman ne olacak? Benzer bir sonuç. V bir S'de de birinci kısım gidecek arkadaşlar, değil mi? Şuradaki kısım, şuradaki kısım sıfırlanacak. O zaman ne olacak? iki M iki M bir artı M iki olacak. Parantez içinde V iki i olacak. Gayet net görünüyor. Peki üçüncü duruma bakalım. Varsayalım V ikinin yine hızı sıfır. Değil mi? Hızı sıfır. Fakat birinci kütle ikinci kütleden çok büyük. Şöyle hayal edebiliriz belki. Burası M bir, burası M iki. Varsayalım ağır bir beton parçası var. Bu beton parçası küçük bir bilyeye çarpıyor. Bunu söylüyor aslında bize. Bu buna çarpıyor ve aynı şekilde burası ne olacak? V iki i olacak. V iki i'miz de sıfırmış. Hemen arkadaşlar burada e, denklemde yerine yazıyoruz. Aslında ikinci denklemden de yerine yazabilirsiniz. Birinci denklemde de yerine yazabilirsiniz. Bakalım ne oluyormuş? V iki S'yi araştıralım. V iki S. V iki i'miz sıfır. Doğru mudur? O zaman zaten ilk kısım, ikinci kısım gitti. Birinci kısma bakıyorum. iki M bir diyorum. iki M bir diyorum. Bölü. M birim o kadar büyük ki arkadaşlar. M birim o kadar büyük ki M ikiyi yok sayabilirim. Yani sıfıra çok yakın bir sayı olur. Bu yüzden ben ikinci kısımdaki M ikiyi yokmuş gibi kabul ediyorum. Değil mi? Böyle kabul ediyorum. Bunda ne yaptım? V bir i ile çarptım. Buradan ne olacaktır? Yaklaşık olarak iki V i çıkacaktır. Değil mi? Gayet net görünen bir sonuç. İkinci denklemde de yerine koyalım. V bir S diyorum. Yine aynı şekilde ikinci kütle yok. Aa, neydi? İkinci kütle yok denecek kadar az da hatırlarsanız. Bu denklemde yerine koyalım yine. Ne yapıyorum?
M bir eksi M iki olacak normalde değil mi? Şu denklem arkadaşlar. Şu denklemde yerine koyuyorum bu arada. Şu denklemde. Bakın şimdi M bir M ikiden çok büyük. O yüzden bunu ihmal edebilirim. sıfır gibi düşünebilirim. Aşağı tarafta da aynı şekilde M bir kalır sadece, artı sıfır olur. Değil mi? Parantez içinde çarpı V bir i yazarım. Artı V ikinin zaten hızlı olmadığı için burası sıfır olur. E o zaman ne oldu? V bir sonda neye eşitmiş? V bir i'ye yaklaşık olarak tabii. Burası aynı şekilde yaklaşık olarak ihmal ediyoruz ama yaklaşık bir değer bulduğumuz için yaklaşık olarak eşittir şeklinde sonuca ulaşabiliriz. Peki bu üçüncü durumdu. Bir de dördüncü durumu birlikte araştıralım. Dördüncü durum. Bu sefer şöyle. V iki i sıfır olsun. Fakat M iki M birden çok çok büyük olsun. Değil mi? Yani ne oluyor? Bu sefer M bir küçük, M ikimiz büyük. Bu şekilde hayal ediyoruz. Şurası M bir, burası M iki olsun. Denklemlerde yerine yazdığımız zaman ne olacaktır? Öncelikli olarak yine ne yapalım? V iki sonla başlayalım. V iki sonu arıyorum. Denklemim burada yazıyor. Bu sefer ikinci cismim çok büyük arkadaşlar. Dikkat edin. iki M bir değil mi? Burası ne oldu? iki M bir, isterse beş M bir olsun. Üst taraf sıfır olacaktır. Doğru mu? Aşağı taraf ne olacak? M bir artı M iki diyor. Yine burası da sıfır arkadaşlar. Değil mi? Yani ya da şöyle yapalım. sıfır bölü M bir V iki i olacak. Artı ikinci kısmı yazıyorum. Yani şu denklemin, şu denklemin ne yapıyorum? İkinci kısmını yazıyorum. Ne oldu? M iki eksi M bir. Sadece M var. Değil mi? Bir tanesi var. Aynı şekilde aşağıda da sadece M kütlesi var. Yani tabii M iki kütlesi bu. Burada da pardon yanlış yazdım. Şurası M iki olacak arkadaşlar. M iki daha büyük çünkü. M iki artı sıfır gibi düşünüyorum. Çarpı ne var? V iki i var. E bu işlemi yaptığımız zaman ne oluyor? Yine yaklaşık olarak buraya sığacak mı bilmiyorum. V iki S'nin yaklaşık olarak V iki i'ye eşit olduğunu görüyor. Aynısını diğer için yaptığımız zaman ne olur? Bakalım buraya sığdırabilecek miyiz? V bir S diyorum bu sefer. V bir S diyorum. Denklemde yerine koyacağım. V bir S'de M bir eksi M iki. Üst taraf arkadaşlar, değil mi? Yani şu sol taraf, üst tarafta şu sol taraf M bir eksi M iki diyor. Ne oldu? Eksi, yani şöyle yapalım. sıfır eksi M iki bölü M iki. Doğru mu? Çarpı V bir i oldu.
Artı ilk hızımız, yani ikincinin ilk hızı sıfır olduğu için burası sıfır olacaktır. Bu denklemde tamamen sıfır gelir. E ne oldu bu da? Bu da V bir S D eksi V bir i'ye eşit oldu. Demek ki iki cismi birbirine çarptırıyorsak ve kütleleri farklıysa, hatta birisinin kütlesini ihmal edebiliyorsak böyle ilginç sonuçlar ortaya çıkabiliyormuş. Bir de son olarak düzlemde çarpışma, yani iki boyutta çarpışmayı çok kısa şekilde tartışalım. Hep bir boyutta olanı tartıştık çünkü. Varsayalım iki tane cisim var. Burası M bir olsun, burası da M iki olsun. Bunlar birbirleriyle belli bir hızda çarpışıyorlar arkadaşlar. Aynısını aslında yapacağız. Yani deminkilerden çok da farklı değil. Tek farkımız koordinat sistemini burada kullanacak olmamız olacak. Yani aslında koordinat sisteminde bunların X ve Y bileşenlerine bakmamız gerekecek. Bunu böyle çizeyim. Bunu da yalandan şöyle çizmeye çalışayım. Bizim bildiğimiz bir şey var. Ee, bir vektörün, biliyorsunuz ki bir vektörün, değil mi? Ne oluyor? Eşitlik oluşturabilmesi için X ve Y eksenlerindeki toplamın, toplam momentumun sıfır olması gerekir. Varsayalım burası, burası V bir hızı olsun. O zaman buraya ne diyeceğim ben? V bir cos theta. Buraya da, değil mi? Şurası theta ise tabii. Buraya da ne diyeceğim? V bir sinüs theta diyeceğim. Değil mi? Bu eşitlik üzerinden aslında konuyu tartışabilirim. Aynı şekilde V iki için de benzerini yaparım. Şimdilik bunun hangi yöne baktığımı çok önemsemeden yapmaya çalışıyorum. Burası ne olacak? V iki cos phi olsun. Burası da aynı şekilde burası da V iki sinüs phi olsun. Kural neydi? Momentumlar korunur, değil mi? Yani ne olacak? Momentumlar toplam P momentumunun korunması ve sonuçta sıfır etmesi lazım. Şimdi toplam momentum sıfır olacaksa ve bu düzlemde çarpışma durumuysa x eksenimiz ve y eksenimiz olacak. Tabii aynı şekilde burada üç boyutlu olsaydı bir de z eksenimiz olacaktı ama onu eklemiyorum. Ne oluyor burada? Basit şekilde ifade edelim. X eksenindeki toplam, yani bu bileşenlerin diyelim V bir cos theta ve V iki cos phi bileşenlerinin ilk hızlarının kütleyle çarpımı aynı şekilde son hızlarının kütleyle çarpımına eşit olmak zorundadır. Nasıl yazarım bunu? Derim ki M bir V bir X bileşeni, değil mi? X bileşeni ve aynı şekilde i'si, değil mi? Yani ilk anlamına geliyor. I J K'daki i değil bu. Aynı şekilde M dedim V iki X bileşeninin i'si eşit olmalı. Ne olacak? Öbür tarafa, yani M V bir X bileşeninin son hızı Bu arada bunlar tabii farklı kütleler olduğu için şurası M bir olacak, burası M iki olacak, burası M bir olacak. Aynı şekilde burası M iki olacak. V iki X son bileşeni. Bu X için yazdığımızı bir de aynı şekilde Y için yazabilirim. Değil mi? Sonuçta bir de bunların Y ekseni bileşenleri var. Artık tek bir boyutta çalışmıyoruz. Ne oldu? M bir V bir Y I bileşeni artı M iki V iki Y I bileşeni. Şurası I. Biraz daha güzel yazayım. I eşittir yine M bir V iki Y son artı M iki V iki Y son bileşenine eşit olmalıdır. Tabii ki de burada V bir X'i nereden hesaplıyoruz? V bir cos theta'dan hesaplıyoruz. Aynı şekilde buradaki V bir Y'yi ne yapıyoruz? Yani bir tanesini yazalım hatta, değil mi? V bir X bileşenim benim için nedir burada? V bir çarpı kosinüs teta'dır, değil mi? Aynı şekilde V bir Y bileşenim ne olur? V bir sinüs teta'dır. Aynısı diğerleri için de geçerli. Düzlemde çarpışma eğer arkadaşlar esnekse, yani esnek durumundaysa, esnek çarpışma mevcutsa diyelim, çarpışma mevcutsa bu sefer kinetik enerjiler de eşit olur. Yani başka bir ifadeyle yine X ve Y ekseni için tabii ki ayrı ayrı yapacağız. Ama uzun uzun onu böyle açmayacağım. Ne olur? Delta K yine vektörel olarak toplamı diyelim. Ne olmalı? Sıfır olmalıdır. Yine üç boyutlu olarak X ve Y için bu işlemlerin yapılması gerekir. Yine bunun üzerine şöyle çok basit bir soru üzerinden düşünelim. Kitapta bize demiş ki M bir kütlesi belli bir doğrultuda gidiyor. Ardından durgun, böyle yapalım, burası V bir. Durgun olan M iki kütlesine çarpıyor. Ardından bunlar belli bir düzlem içerisinde, şöyle yapalım. Şöyle yapalım arkadaşlar. Belli bir düzlem içerisinde iki farklı açıyla ne yapıyorlar? Saçılıyorlar. Bir tane kütle buraya gidiyor. Bir tane kütle de buraya gidiyor. Yine aynı şekilde burası fi olsun. Burası teta olsun. Peki ne olur? Bunu soruyor bize. Demin konuştuğumuz gibi şurası arkadaşlar V bir olsun. Burası da V iki olsun. Tamam, şöyle V bir ve V iki gibi düşünebiliriz. E ne olur? Burası V bir çarpı kosinüs teta olur. Aynı şekilde aşağıda da benzeri var. Değil mi? Bunun da V ikinin de bir bileşeni olacak. O da V iki çarpı Phi cos phi olur. Tabii kosinüsü unutmayacağız, değil mi? Aynı şekilde burada da benzerler olacaktır. Burada da V bir çarpı sinüs teta olacak. Yine burada V iki çarpı sinüs teta olacak. V ikinin de sıfır olduğunu söyledik. Yani V iki tabii bir, değil mi? Yani i'leri bunların sıfır. Son hızların ne olduğunu bilmiyoruz. Bunlar aslında V bir ve V iki son. Hı. Bunları böyle yazmış olalım. Peki. Buna göre arkadaşlar elimizdeki değerleri yerine koyacağız aslında. İlk hızlara bakıyorum, değil mi? Ne olacaktı? Toplam momentumun ilki diyelim. Toplam momentumun son değerine eşit olmak zorunda. Yani başka bir ifadeyle toplam momentum sıfır olacak arkadaşlar, değil mi? Biri birine eşit olmak zorunda. Peki bu durumu x ve y ekseni için ayrı ayrı düşünelim. Şimdi x ekseni için bakıyorum. X ekseni. Ne olur x ekseninde? M bir V bir var. M bir V bir var. Artı M iki çarpı sıfır var. Bunun herhangi bir kütlesi yok. Bakın burada hiç x'li y'li yazmama gerek yok artık arkadaşlar. Burada gösterdiğimiz gibi. Direkt elimizdekilerle yazabiliriz. Yani ne yapıyorum ben? M, şöyle yapalım. M bir diyelim önce. Değil mi? M bir V bir kosinüs teta artı ne olacak? M iki V iki kosinüs phi olacak. Bu birinci durum. Bir de y ekseni için yazalım. Burada atladığım bir şey var mı? Yok. Y ekseni. Bu sefer ne oluyor? Bakın dikkat edin, y ekseni için yazıyorum ve y ekseninde en başta bu V y'lerin sıfır olduğunu görüyorum. Yani V birin y ekseni sıfır, aynı şekilde V ikinin y ekseni sıfır. Bu durumda ne yapacağım? İlki sıfır, aynı şekilde ikincisi sıfır, değil mi? Devam ediyorum. Şimdi burada dikkat etmem gereken vektörlerin yönleri. V bir S'nin sinüs teta bileşeninin artı V iki S'nin sinüs teta bileşeninin ise eksi olduğunu görüyorum. Bunu buna göre yazmalıyım. Yani ne oluyor aslında? M bir V bir, şurada tabii M bir, değil mi? Sinüs teta eksi M iki V iki, unuttuğum bir şey yoktur umarım. Sinüs phi. Bu arada bu da sinüs phi, değil mi? Şunu şöyle düzeltmiş olalım. Ya, çok çirkin oldu, bunu düzeltelim arkadaşlar. Şöyle değil mi? Elimizde düzgün yazım olsun. Sinüs phi. Şöyle bunu ifade edelim. Bu şekilde ifade edebiliriz arkadaşlar. Yani başka bir ifadeyle aslında bu durumda M bir V bir sinüs teta'nın M iki V iki sinüs phi'ye eşit olması gerekir. Tabi burada bir sürü bilinmeyen olduğunu, yani bir şeyin hızının bulunabilmesi için, kütlesinin bulunabilmesi için bazı değerlerin verilmiş olduğunu söylememize gerek yok. Evet. Düzlemde çarpışmada böyleydi. Bu tarz sorularda çözeceğiz. Bu konunun en azından çarpışma, itme ve momentum korunumunun konu anlatımı bitti. Sorularla görüşürüz.